Herkese merhabalar. Bugün Everest tabletle oyun oynayacağız. İki tane oyun yükledim. Hem sizler de görün istedim. Tablet 4 çekirdek işlemciye sahip, 1.3 GHz hızında 1 GB RAM'i var. 16 GB alanı var. Siz bu 16 GB alanını 32 GB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. İçine SD kart ya da flash bellek takarak. Zaten ilk takışta içine flash bellek olsun, SD kart olsun size soruyor ne için kullanacaksınız diye. Dosya kopyalamak veya aktarmak için ya da alan olarak mı kullanmak istiyorsunuz diye size soruyor. Şu şekilde hemen bu oyundan çıkalım. Video kısa sürsün diye. Diğer oyunumuza geçelim. Onu da göstereyim. Evet, şu şekilde haritanızı da gösteriyor şurada. Gelen düşmanları. Böyle bir silah oyunu. Daha henüz ben de ilk defa oynuyorum. Şurada var. Evet. Evet. Böyle bir silah oyunu var. Sağa sola gidiyorum böyle. Nerede? Bu yanda. Hemen şurada öleceğiz. Öldük.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. İçine oyun falan yükleniyor, program yükleniyor. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Tek dezavantajı kamerası, dediğim gibi ön arka kamerası 0.3 megapikselden geliyor. Diğer harici çok güzel bir tablet.